Bugün videomuza hepinize yeni bir vlog sunacağız arkadaşlar. Ama bugün biraz daha değişik bir video, bir oyun videosu değil. Konuşan Kediler kanalını bilen var mıdır? Bilmeyenler bilenleri anlatsın. Ay, yani bilenler bilmeyenleri anlatsın lütfen. P C T V'nin yaptığı bu arada. Konuşan Kedi Tom falan değil yani. O hani şu Konuşan Kediler yirmi dokuz falan var. Onun videosunu izleyeceğiz ve en komik hangisi olduğuna karar vermeye çalışacağız arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Bu arada bölümün sonunda var ya en komiğin hangisi olduğuna karar vereceğiz arkadaşlar. Ben vereceğim. Yani muhtemelen. Arkadaşlar siz de yorumlardaki en komiğin hangisi olduğunu söyleyin. Söyleyin unutmayın arkadaşlar. Ve başlıyorum.
Sahip ne oluyor ya? Yukarıdan patlamış mısır yağıyor. Allah Allah.
Nasıl ya? Patlamış mısır yağmıyor.
Uy, tam da burnuma düştü.
Ben bu arada bunu izlemiştim.
Ne? Patlamış mısır mı yağıyor? Allah Allah, iklimler iyice değişti ya.
Ama şimdi iyi ya. Evet. İklimler iyice değişti ya. Miau.
Ne oluyor ya? Ay bu ne ya?
Ya bu çok iyi, bu çok iyi.
Kuş mu bu? Adam. Kuş adam. Ay bu ne? Ay örümcek adam.
Bu çok iyi ya.
Hı, sahip bu ne ya?
Bomba.
Sahip bu ne ya?
Hadi canım. Oy anam oy oy.
Hadi canım.
Şevket iyi misin? Bir daha masaya çıkmam ben.
Onun ismi Şevket miydi?
İmdat, çıkarın beni buradan. Evde çok sıkıldım. E, dışarı çıkmak istiyorum.
Ben bunu hatırlamıyorum ya.
E, yoksa çok pis yaramazlık yaparım.
Ama bence en iyisi Örümcek Adam.
Çıkarın beni buradan diyorum. İmdat.
Örümcek Adam derken ne? Bu? Lan?
Lan çekilin lan buradan.
Bunun kendi masanıza hayal düştüğünü bir hayal edin önce.
Lan.
Çekil şuradan da kafamı bozma benim kara patates.
Çekiş vurana kafamı bozma benim böyle.
Lan o zaman al bakayım kafanı bozayım biraz.
Lan oğlum bizim evin duvarına çıkmışsın. Ne işin var senin burada?
Evet çıktı tabii ki.
Beş kere beş.
Hı, ne? Oğlum ne bileyim lan ben.
Delirdi.
Lan ne biçim bir soru bu? Ne alakası var? Gel lan buraya.
Sahip, sahip. Lan nereye gitti bu?
Ha, arabanın üzerinde.
Lan ne biçim park etti arabayı ya?
Kesin. Ben bunu hatırlamıyorum ya.
Lan şuradan geçecek yer kalmadı.
Kesin var ya araba bir an gaza basacak.
İnsan geçemiyor buradan ya.
Kedi de düşecek.
Yapıştırmış duvara arabayı. Lan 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 oy.
Hey baba bana da bırak.
Oğlum bir dur.
Yeter artık be adam.
Oy.
Çocuğun yemeğini bitirdin.
Adama dayak attı, şaplak attı.
Ya ama ne yapayım, en lezzetli şeyleri o yiyor. E, benim yemeklerim bu kadar lezzetli olmuyor.
Gerçekten.
Nanik.
Hepsini yeme ha. Bana da ayır.
Ay bencilsin Duman. Ye yavrum sen, bakma ona.
Duman.
Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçı Tırmık Kadife Ses.
Bu nasıl ses?
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz Sayın Kadife Ses. Ee, çekil bakayım şuradan.
Oy ulan.
Seni var ya.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Kavga mı ediyorsunuz?
Yo. Yok canım. E, jimnastik çalışıyorduk. Bir iki hareket gösterecektim ben arkadaşa ama.
Çok inandım inandım.
Yemek hazır. Geldim geldim.
Adam tepeden düştü.
Şapşal oğlum, normal yoldan gelsene. E ne yapayım, çok açım. Yemek nerede?
Yemek yok, üzgünüm.
Ne diyorsun oğlum, yürü git.
Ben bekçi köpeğiyim. Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Bence hepsi iyi de en komiği bir örümcek adam.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
Konuşamadım ama bence en iyisi örümcek adam.
He, o zaman durum...
Ben bekçi köpeğiyim.
Bu arada geri sardım.
Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Bence de istiyor.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
He, o zaman durum başka tabii.
Görüşürüz.
Kolla kendini Ponçik.
Kapat boncuk.
Ne oluyor ya? Gel bakalım.
Ninja mısın nesin?
Ulan ben buna dersini vermemiş miydim daha geçen gün? Gel buraya dedim. Gel buraya. Ay dikkat et. Tırmalamak serbest mi?
Kedi dövüyor bu arada.
Isıracağım şu elini. Gıdıklamak yok. Gıdıklamak yok.
Gıdıklamak yok, gıdıklamak yok. E bunun su kulağının altına falan dökülüyor. Gözünün yanına dökülüyor. İçmiyor. Kedi de içini sanıyor.
Ay bak şimdi Ponçik'e çak yapmayı öğreteceğim. Çak Ponçik. Hey Allah'ım ya, yapayım da sevinsin bari.
Hı hı.
Ay inanmıyorum, vallahi yaptım.
Ben bunu hatırlıyorum.
Yok artık yani Duman, ne işin var senin orada?
Ee, içim geçmiş biraz uyumuşum, ne var bunda?
Sanırım şu mama sahnesindeki duman bu.
Oğlum yatacak başka yer bulamadın mı, gitmişsin ocağın üstündeki tavada uyumuşsun.
Benim yemeklerim hiç lezzetli değil diyen sanırım.
Gel buraya.
Gelmem, sıcak burası iyi böyle.
Evet bayağı sıcak.
E, altını da yakayım istersen.
Oh oh.
Oy, oy. Şu televizyon denen şeyin arkasında neler olup bitiyor her zaman merak etmişimdir.
Kedi. Maç oluyor, inandık. Gerçekten maç oluyor.
Çok merak ettim. Oy.
Maç oluyor. Patladı.
Pırtık ver şu mamayı.
Vermem vermem, dünyada vermem. Ben bu mamayı kaç gündür bekliyorum, hiç kimseye vermem.
Evladım yedin bitirdin zaten, paketi kaldı sadece, ver.
E bana ne bana ne, paketi de benim, paketini de yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim, bırakın beni.
Kedi resmen kaptırmamak için ulti açtı.
E bırakın beni, bırakın, rahat bırakın beni. Oy.
Anne, anne bekle beni, ben de geleceğim. Uy, kafama bastın anne.
Of.
Uy, tamam ben de geleceğim seninle.
Tavşan. Ha ben bunu hatırlıyorum. Bu da iyi ya.
Ya bu tavşan kimin ya?
Ama en iyisi örümcek adam.
Alsın bu tavşanı, bu yapıştı kene gibi
Hop,
Ama bence.
bana, bu, bu nedir ya?
hop. Anne, nereye gidiyoruz? Hamburger yiyecek miyiz anne?
Evladım, lan ben senin annen değilim, çık şuradan.
Hamburger hayvanlara zararlı değil mi ya?
Başlayacağım hamburgerine de.
Ya ben dondurma da seviyorum, dondurma da yerim anne.
Ay bana fenalık geldi.
Dondurma yersen donarsın.
Nerede bunun annesi ya?
Annesi yok, annesi yok onun. O annesi. Bu o kadar komik değil ya şimdi.
Beşiktaş gel oğlum, tırnaklarını keselim. <laughs>
Oy sahip saçmalama.
Beşiktaş mı?
Sa- sahip sahip bu elindeki oyuncakla beni korkutabileceğini sanıyorsan.
Acaba bunu yapan kim? Kişi, ay kişi Beşiktaş mı?
E, evet korkuttun. E, görüşürüz.
İnsan girilmez.
Ya oğlum gel lan, şaka şaka.
Adam insan girilmez yapmış.
Aferin oğlum.
Hey patron, kovaladık hırsızı.
Aferin sana da aferin.
Adam kaçtı patron.
Oo aferin.
Ben poposundan ısırdım.
Yok artık.
İyi halt ettin, otur.
Neye bakıyorsun acaba? Ne oldu?
Oğlum Sarman ne iş lan?
Oğlum Serman ne işte?
Şüpheli şüpheli geziyorsun. Şşt. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Geziyorsun şimdi.
Şşt. Oy. Şşt, şşt lan. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ya söyle.
Söyle.
Aslanlar var ya, kediymiş biliyor musun? Yok artık. <laughs> Ulan daha neler ya. Oy, oy, o ne ya?
Abi bilmiyor musun? Yok artık. Yani duvarda.
Ay, duvarda bir kedi var. Ay, benim yaptıklarımı yapıyor.
Duvarda kedi var benim.
Ay, beni taklit ediyor.
Çünkü o senin gölgen.
Nereye gitti? Ee, kaçtı herhalde. Kötü kalpli ejderha kediye şöyle demiş.
Tabii ki de kaçar.
Oy, ay, ay anam, oy, ay, anneciğim, anne, oy,
Kedi onun içinden geçmiş. Kesin şaplığa vuracak.
Bunu hatırlamıyorum ben.
Aa, bu kedi de kim? Uy, bu adam da kim?
Aa, bu arkadaş kim?
Bu kedi kim diyorum?
Ne oluyor ya? Uy, sanırım yanlış eve geldim. Allah Allah.
Gelmiş eve gelin tabii ki.
Eyvah, yakalandık.
Abi kenara çekil.
Yakalandık.
Anam.
Gel buraya. Arkadaşlar ordu geliyor. Ordu geliyor.
Koş Nurettin koş, ne yapıyorsun oğlum, yatıyor musun?
Ordu.
Bak, bak şimdi böyle koşacaksın, bak bak bak.
Koşuyorum abi. Abi koşmayı sen mi bana öğreteceksin ya?
Bunun komik hayvanlara girmesi gerekmiyor mu ya?
Bak şimdi böyle koşulur.
Wow, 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 wow.
Hop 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 hop
Yok artık.
Ay, lan oğlum lan yavaş.
hop hop.
Şu beyaz olan bayağı güçlü ya.
İyi misin?
Ay eve çok geç kaldım. Sahip çok kızacak. Uy, o ne ya? Selami, bence eve hiç girme.
O bir köpek.
Bugün dışarıda yatalım.
Yok ya, ben çok yoruldum, kesin eve girmem lazım.
Bugün dışarıda yatalım.
E, kim var orada? Bakayım.
Köpek var.
Oy, bu köpek de kim? E, beni bek...
O sırada köpek. Senin korkulu rüyan.
Kömür gel oğlum, arkadaşın gelmiş.
Kömür.
Geldim geldim. Uy anam, bismillah.
Ne?
Bu ne ya?
Böyle kedi mi olur? Yok artık. Robot mu bu?
Oğlum al bakalım mama.
Aha, mama mı? Uy, gelmiyor, havada duruyor. Ne biçim mama bu?
Yok.
Ehe, hadi bakalım köpek. Çek arabanı mutfağa.
Hadi bakalım köpek. Çek arabanı mutfağa.
Hoş geldiniz kedi bey. E, kemerlerinizi bağlayın lütfen.
Hı. Şimdi kedicik.
Aha, eğlenceliymiş. E, aferin köpek. Dikkat et, kaza yapma.
Gerçekten için. Köpekle kedi uçuyorlar. Uy.
Hey Rıfkı, ne haber?
Oy, kim konuştu?
Ben konuştum, ben aynadaki.
Nasıl ya?
Baya.
Sen mi konuştun?
Yok artık.
E ne var, konuşamaz mıyım?
Kesin bir yerden başka kedi çıktı.
Konuşamazsın. Konuşamazsın çünkü sen bensin. Ben konuşursam sen konuşursun.
Bence kafayı üşütmüş olabilirsin.
Sahip, galiba ben kafayı üşüttüm.
Say.
Of, bugün yaramazlık yapmak istemiyorum. Şöyle biraz dinleneyim.
<laughs> Yaramazlık yapmak bu kedinin doğasında var.
Ay, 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 anam, ay.
Doğasında var.
Uy kafam.
Duman abi iyi misin?
Yaramazlıksız olmaz.
Duman abi.
İyiyim iyiyim.
Ya aynı duman, duman ya. Benim de üç kez yaramazlık yapmam lazım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizce en komik hangisiydi bu videodan? Bence en komik kesinlikle Spider-Man sahnesiydi. Örümcek Adam sahnesi. Hatta gelin göstereyim. Gelin göstereyim.
Adam, kuş adam.
Bence en komiği buydu.
Ay bu ne? Ay örümcek adam.
Bence en komiği buydu. Siz de en komik onun hangisi olduğunu yorumlarda belirtin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.